Selamünaleyküm, merhabalar.
Selamünaleyküm. Merhabalar.
Nasılsınız? <laughs> İkimiz bir anda konuşuyoruz.
Ya vallahi nasıl denk getiriyorsak.
<laughs> Bekliyorum, sen söylüyorsun, sen bekliyorsun, ben söylüyorum. Aynı anda oluyor, denk geliyor.
Aynen.
Tekrar merhabalar, nasılsınız?
Elhamdülillah biz çok iyiyiz.
Şükürler olsun.
Ee, öncelikle buradan Havva ablamıza geçmiş olsun diyelim.
Aynen.
Fransa'da kendisi. Ee, Allah acil şifalar versin.
Evet, üç gündür rahatsızmış.
Dualarımız Havva ablayla beraber.
Aynen, e, iltihaplanma olmuş herhalde vücudunda. E, üç gündür rahatsızmış bayağı bir. Allah razı olsun, yorumlarında hiç e, desteksiz bırakmıyor bizi. Biz çıktık yola. Nereye gidiyoruz bu arada?
Bugün bizim pazarımız var.
Aynen. Bir pazar yapalım. E, pazar kontrol edelim dedik. Birkaç eksiğimiz var. Eksik zaten hiç bitmiyor.
Yani ömür bitti, eksik bitmez zaten.
<laughs> Aynen, maalesef o şekilde. Birkaç eksiğimiz var. Bakalım pazar fiyatlarına bir şey yapalım.
Ne, acaba ne oldu?
Cebimize uygun.
Ee, patates elli liraya çıktı mı? Soğan elli liraya çıktı mı? Bakalım bir.
Ha, burada emlakçı vardı. Taşınmış herhalde.
Evet, bakın tabii. üç tane Ukraynalı ev, ev satınca, komisyon, güzel komisyon alınca tabii ki çıkar.
Değil mi? Daha güzel yerlerden. Ee, bakalım.
Geçer başka yere.
Geçen pazar çok e, şeydi. Seyrekti. Bu sefer inşallah çok pazarcı yoktu değil mi?
Ya çarşamba günü değil mi?
Yok yok, pazartesiydi gene aynı.
Ha, pazartesi günü de aynen doğru, biraz seyrek tamam.
Aynen, niye öyle oldu ben anlamadım. Genelde çarşamba günleri o şekilde oluyor ama
Şimdi böyle bakınca bakınca bayağı bir var gibi.
bana da öyle gibi geldi. Ondan dedim ya, dikkatimi çekti bir. Neyse.
Bakalım.
Hem alışverişimizi yapalım hem pazar fiyatlarını bir kolaçan edelim. Vallahi iyi kötü pazarımızı gördük. Ee, kusura bakmayın, aman aman bir çekim yapamadık maalesef. Ee, şöyle kuru soğan aldık. on iki lira. Taze, bayağı bir büyük ihtimal topraklı ee, patates on liraydı. Şöyle bir mısır aldık. Paketi on liraymış. Burada ne var? Burada biber var. Acı biber. Ee, bunun tanesi şey tanesi değil. Poşet olarak on liraydı bu. Acı biber bu arada. Dediğim gibi şurada şöyle bir bağ sarımsak aldık. Ee, bunun bağı on liraydı. Şöyle patlıcan aldık. Ee, şöyle ufak tefek bereleri var ama çok da sıkıntı değil. Aman aman e, şey yok. E, kilosu e, beş liraydı. iki kilo e, aldık. Domates e, Hop. Domatesi kaçırdım değil mi? Nereye kaçtım domates? sekiz liraydı. Bak ha, en son kadının kattığı var ya. Şöyle. sekiz, sekiz liraydı. Bir tane marul aldık on lira. Bir tane bir bağ maydanoz aldık. O da beş lira. Valla kabaklar hiç hoşuma gitmedi. Kabak almadım. Dediğim gibi doğru düzgün çekim yapamadık. Ee, ben e, çekim yapayım dedim. Sezgin al dedim. Sezgin'in öyle sıkıntı eli olunca e, Sezgin, e, şey parayı ben vereyim dedim. Elimde telefon, parayı ben veremedim. E, Sezgin poşet edecek, çekim yap Sezgin dedik. E, sen çekim yap dedim. Bu sefer o çekim yaparken e, ben şey yapamadım. Poşetleri taşıyamadık derken iyi kötü biraz bir şeyler alabildik. E, <laughs> düzgün çekim yapamadık maalesef. Ama idare eder. Hiç yoktan. E, aman aman bir pazar fiyatları şimdilik, yani bazıları var ama uçuk olanlar da var. Uçuk olmayanlar da vardı açıkçası fiyat konusunda. Ispanak kaç para dedi orada? Çok fazla dedi onu yani. yirmi beş lira mı dedi? Ispanak yirmi beş lira dedi. yirmi beş ıspanak artık dedim, zamanı geçti, almayalım. Ee, ne yaptık başka? Kavun alacaktık. Sonra çok küçük geldi gözümüze. Oradaki şeye dönemedik de. Şurada kudret narlarım. Valla daha şimdilik hiçbir şey yok. Bunlar burada bekliyorlar. Bir filizlenme yok şimdilik. Sabredeceğiz. Sabredemiyoruz işte biz var ya, biz, biz sabretsek çok şeyler olacak da. <laughs> Sabredemiyoruz. Hemen çıksın, hemen filizlensin istiyoruz. Hemen de filizlenmiyor. Şöyle bekliyoruz bakalım be. Ne zaman filizlenecek, ne zaman ekeceğiz. İnşallah tutacak dediğim gibi. Ee, doğru düzgün bir pazar alışverişi yapamadık. Çekim yapamadık daha doğrusu. Bakacağız bakalım bir dahaki pazara artık. Selamlar, merhabalar. Vallahi saç baş dağınık, kusura bakmayın. Ee, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, bizlere soracak olursanız şükürler olsun iyiyiz. Ben biraz yorgunum. İki gündür temizlikle uğraşıyorum. Şöyle, şurası temizlik listem. Şurası e, market listem. E, malum benim unutkanlığım var. <laughs> Unutmamak için e, şöyle liste yaptım. Sileceklerimi, yapacaklarımı, yaptıklarımı çiziyorum bu arada. Nasrettin Hocaları eşliğinde şöyle. <laughs> Ee, ne yaptım? Kaç gündür? Ee, dün bir pazarımız vardı. Biraz pazar gördük. İyi kötü. Ne yaptık? Buzdolabını iç dış sildim. Çamaşır makinesi sildim. Bulaşık makinesi sildim. Ee, çaydanlığımı temizledim. Fırınımı sildim. Tezgahımı sildim. Daha da sırada bir sürü e, yapacaklarım var. E, bunları yavaş yavaş yapıyorum. Sabahtan beri şurada makinemizi kapağını temizledik. Onu da yerleştirelim. Ben sizi de şöyle yerleştireyim. Hop. Hop. Şöyle. Sabah Nescafe. Öğleden sonra Türk kahvesi. Ee, havalar da çok sıcak. Ee, baya baya bir sıcak gidiyor artık. Ee, Sezgin nereye gitti? Ee, sanayiye gitti. Ee, dediğim gibi arkadaşları oturtmuyor Sezgin'i. Ee, sanayideki arkadaşları çağırdı. Hem olursa e, eğer e, yaptırabilirse bir cam kestirecek buraya. Burası çok kötü, çok zorluyor beni. E, beni neden zorluyor? Aslında tahta olması sıkıntı değil. Yani onu da temizlerim ama bunun araları var. Şöyle şöyle görebiliyorsanız. Şöyle şöyle araları var. E, temizlemek çok zor oluyor. Ondan dolayı bir masa örtüsü, bir sofra bezi idare etmeye çalışıyoruz. Dediğim gibi bugün bayağı bir, daha doğrusu iki gündür bayağı bir temizlik yapıyorum. Şurayı ben size kaldırayım. Hop. Ay. Neden takıldım? Tamamdır. <laughs> Ee, iki gündür e, gerçekten temizlikle uğraşıyorum. Ee, çekim yapamıyorum maalesef. Hem çekim hem temizlik olmuyor. Ee, neden olmuyor? Aslında olur olmaz değil. Silerken hani kenara koy, biz seni izleriz diyeceksiniz ama e, gerçekten zorlanıyorum. Bir ara bir deneyeyim dedim. Koydum, ettim, in çık, onu ayarla, açı ayarla. E, gerçekten zorlandım. Bir de benim malum elimden ameliyat oldum biliyorsunuz. E, bir ay geçkindir eve doğru düzgün elleyemiyorum. E, güzelce bir şöyle bir dip köşeye temizlik yapayım dedim. Yani dip köşeyi temizliği de bir anda yapamıyorum maalesef. Yarım yarım yapabiliyorum. Bazı mesela listemde bazı e, kalemlerim var. E, onları Ege ile ya da Sezgin'le yapabileceğim kalemler. E, ondan dolayı Birkaçını Ege'ye ve Sezgin'e ayırıyorum diyeceğim ama malum Sezgin'in deli sıkıntılı. Ee, yapacak bir şey yok. Ege'yle yapacağız yapabildiğimizi. Ben elimden geldiği kadar yapabildiklerimi yapabiliyorum. Dediğim gibi bulaşık makinesinin içini dışını sildim. Çamaşır makinemin içini dışını sildim. Buzdolabı iç dış silindi. E, tezgahımı sildim. Üst dolaplarımı sildim. E, fırınımı sildim. E, başka aklıma gelenler bunlar işte. Ufak ufak yapmaya çalışıyorum. Daha da yapacaklarım var. Ee, dün ne yaptık? Dün biraz pazar dolaştık. Ee, maalesef <laughs> Sezgin'in, e, yani Sezgin'i bahane etmeyeyim aslında da benden kaynaklı. Ben çekeyim, Sezgin alsın dedim. Şimdi ben para verirken elimde telefonla e, şey çekim yaparken parayı çıkartıp veremiyorum. E, Sezgin tek eliyle e, iş, şey seçip şey yapamadı. Bir yandan poşet tutup bir yandan seçemedi. Ben yapayım dedim. Sezgin'e dedim ki sen e, şeyi yap. Bir yandan tut, bir yandan şey yap, onu bunu derken pazarda çekim yapamadık maalesef. Onun için e, çekim kaldı. E, bir de ben e, iş görüşmesine gittim. Nasıl bir iş görüşmesiydi? E, bir abimizin diyelim ben size. E, annesi var. seksen küsur yaşında. E, vertigosu var. E, soldan sol kolun, yani sol tarafından felç yemiş normalde. E, onunla ilgilenecek bir bayan arıyorlardı. E, tabii görüşmeden olmaz dedim. Bir görüşmemiz lazım dedim. Hani ister istemez hani siz ne istiyorsunuz, ben ne yapabilirim, ne yapamam, onun gibi şeyler şey yaptım. Ee, onunla görüşmeye gittik. Sezgin de geldi sağ olsun. Ee, beraber görüşmeye gittik. Teyzemiz çok tatlı, çok e, candan bir teyze. Ee, tabii tuvalete götürüp getirmeye yardımcı olacağız. Ee, evin temizliğiyle ilgilenmeyeceksin dediler. Ee, sadece e, yemek yaparsan yemek yaparsınız, oturur yersiniz, kalırsa biz akşam yeriz dedi. Yoksa sıkıntı değil dedi. Sabah sekiz, akşam beş dedi. E, asgari ücret, e, yol ücreti var. E, pazar günü tatil. Sabah sekiz, akşam beş dediğim gibi. E, ilaçları var, kullanılabileceği ilaçları var. Farklı yöntemler ilaçları var. Onları anlattılar. E, ayakta e, zor yürüyebiliyor. Vertigoyu biliyorsunuz, baş dönmesi olabiliyor. E, o biraz sıkıntılıydı. E, sol tarafından e, felçli olduğu için tabii sağ tarafıyla e, bastonunu tutuyor. Ben sol tarafından tutmak zorundayım. Bir de benim elim daha yeni ameliyat olduğu için tam kendime e, güvencim yok açıkçası. E, maalesef iş şeyi olmadı. E, başka birilerini arıyoruz hep birlikte. Arkadaş ve çevremize bilgi verdik o konuda.
Ben kendime neden güvenemedim? Ee, teyzemiz yemek yerken boğazında kalabiliyormuş. Ee, bunlar çok problem etmediklerini söylediler. Tabii arkasına hani böyle pış pış yapınca, vurunca hani böyle e, tabii o onu yutuyor mu artık çıkarıyor mu tam bilmiyorum. E, rahatlıyormuş, hani şey oluyormuş. Hmm, tabii ben o anda cevap veremedik. Ertesi gün, yani bugün için cevap verebildik. Dün akşam oturdum, enine boyuna düşündüm. E, yapabilir miyim, yapamaz mıyım diye. E, Sezgin'le bir istişare yaptık. E, Sezgin hani ben bir şey diyemiyorum, yapacak olan sensin dedi. Ben kendime güvenemedim açıkçası. Neden güvenemedim? Eğer ki e, boğazına bir şey kaçtığı zaman e, yutamadı ya da nefessiz kaldı, yani öldü. Ben dedim ki ben bunun vebalini çekemem. E, vicdan azabı çekerim dedim. Yapamam yani dedim. Ondan dolayı ben kendime güvenemedim açıkçası. Artı dışarıda gezmesi, yani böyle hava güzel olduğu zaman, güneş olmadığı zamanlardan dışarı gezebiliyorsunuz dedi. Hani yere düşerse ederse, e, hani yere oturması yasak, yere düşerse sıkıntı, kaldırması önemli dediler. E, ondan dolayı ben bir cesaret edemedim açıkçası. E, açıkçası da oyalamak istemedim. E, bir eksisi daha vardı. E, Antalya'yı bilen bilir, Nebiler'de yukarıda, hayvanat bahçesinin yukarısında yer. Sağ olsun abi bizi götürüp getirdi dün. Mesafe çok uzak. Hani tek dolmuş otobüsle gidemiyorsunuz. E, çift otobüsle gitmek zorundasınız. E, sabah sekizde benim orada olabilmem için altı buçukta evden çıkmış olmam gerekiyor. Çünkü bizim buradan e, sık geçen otobüs değil de seyrek geçen otobüsle binmem gerekiyor. E, tramvay durağına gitmem gerekiyor ve tramvay durağının oradan karşıya geçmem gerekiyor. Biraz yürüme mesafesi durakta. E, oradan beş yüz altı otobüs geçtiğini söylediler ama beş yüz altı otobüs kaç dakikada bir geçiyor onu bilmiyorum. Bir oraya gidiyorum. Oradan da e, biraz mesafe var eve yürümem için. Dediğim gibi altı buçukta kalkmam gerekiyor ki benim sekizde orada olmam gerekiyor. E, biraz eksileri bana fazla geldi. E, ondan dolayı da e, hani onlar olumlu baktılar aslında benimle konuştukları zaman. Ama dediğim gibi ben e, eksiler, e, soru işaretleri çok olunca e, ben oyalamak istemedim açıkçası.
Kısmet değilmiş diyelim. <laughs> İki gündür de dediğim gibi temizlikle uğraşıyorum. Oraydı buraydı. Ee, bayağı bir e, yordu beni. Hani hepsine bir anda girmiyorum. Dediğim gibi liste yapıyorum ki unutmayayım diye. Ee, hepsine bir anda girsem zaten ooo kesinlikle çıkamam. Pertim çıkar herhalde. Yavaş yavaş. Acelemiz yok diyelim. Karışanımız yok. Niye bunu yapmadın, niye yaptın diyen yok. <laughs> Niye bunu nasıl yaptın diyen yok. Dediğim gibi e, bayağıdır giremediğim temizliğime girmek istedim açıkçası. İyi de oldu. İyi de oluyor daha doğrusu. Yaz da geliyor. Bahar temizliği olmuş oluyor açıkçası. Açıkçası açıkçası çok kullandım <laughs> açıkçası kelimesini. Sabah bir Türk kahvesi dediğim gibi, öğleden sonra bir Nescafe. Uh, bayağı yoruldum. Bugünlük bu kadar derim artık ben de. Ee, yemek gireyim. Yemeğe gireyim. Yemeğe başlayayım. Akşama aç adamlar gelecek. <laughs> Aç durulmuyor dediğiniz gibi. Aslında iş yapasım var. Evde kimse olmayacak. Akşama kimse gelmeyecek. Yap babam dur, yap babam dur. Sağdan soldan sese e, ıgır cıgır eden olmayacak. Sessiz yapabileceğim işleri oturup dinlendikçe kalkıyorum, tekrar yapıyorum. Ufak ufak. İyi oldu, iyi oldu. Bayağı iyi oldu. Daha da iyi olacak. <laughs> Çok mutlu oluyorum böyle temizlik yapıp da kahve aldım mı. Mutlu oluyorum. İki tane küçük halım var. Mutfakla koridorda. Onları bir balkonda bir fırçalayasım var. Ama bugün değil de yarın ya da yarından sonra yaparım. Başka ne var? Banyomun duvarlarını e, güzelce bir temizleyip fırçalamam lazım. Koltuklarımı silmem lazım. Başka? Camlarım silinecek. Yağmurlar yağmaz herhalde artık bu saatten sonra. Camlarımı silmem lazım. Dıştan silemiyorum ben maalesef. Başka? Bir şeyler bir şeyler işte ufak tefek bir şeylerimiz var. Neyse. Ben kahvemi içmeye devam edeyim. Tekrar görüşürüz. Merhabalar. Ee, ne yaptık? Akşama sebze güveçimiz var. Evimizde ne varsa. <laughs> Soğan, sarımsak, biber. Acı biberlerim var. Şu çok koyu yeşil olanlar e, acı biberlerimden. E, ne yapıyoruz? Taze fasulyem var birazcık. Çok değil. Şöyle aralara tuz serpiştireceğim. Ki tuzu şey olsun. Ne yapabiliriz? Patates koyabiliriz. Şöyle hepsini azar azar. Patlıcanlarımı koyayım.
Şöyle domates sosum var. Bir tane kaşık alayım. Hatta şunu evimizde ne baharat varsa biraz ekleyebilirim. Biraz daha su koyacağım ben buna. Hafif daha tuz ekleyeceğim. Başka da eklemeyeceğim. Kapağını kapatıyoruz. Güvecimiz piştikten sonra hazır.
Hayırlı akşamlar diyeyim tekrardan.
Merhabalar.
Ee, valla bugün bir sanayiye gittik cam için.
Maalesef olmamış.
Cam olmadı. Yani bir tane kestik, o da kırıldı.
Yapacak bir şey yok.
Tekrar işte bir daha şey yapacağız. Hatta o iki cam biz dedik şey yapalım. Çünkü ince cam vardı.
Kaç milim?
dört milim vardı. dört dört sekiz yapayım dedim ben. Yani biraz kalın olsun.
<coughs> Allah.
Sağlıklı yaşa.
Hep beraber. Ay bir anda. Burnum kaşındı.
Dedim onu yapıştıralım falan diye düşündük böyle. Yaparken kırdık camı.
<coughs> Allah.
Sağlıklı yaşa. Yani e, camı birkaç gün sonra bakacağız tekrardan bir.
Ben dedim ya iki gündür temizlikle uğraşıyorum. Dün işte pazar muhabbetimiz vardı. Doğru düzgün çekim yapamadık. O öyle bu böyle derken e, bugün güveç yapayım dedim. Güvecimin altında hafif bir çatlak vardı. Ocağa koydum. Yarım saat sonra, ay çok kötü oldum ya.
Hmm.
Yarım saat sonra böyle hafiften böyle bir sızdırma yaptı altındaki çatlak. Bayağıdır bir e, sıkıntı yapmıyordu. Mecbur onu tencereye aktardım. E, güvecimiz çöp oldu bu arada.
Yani onu atmayalım.
<laughs>
Saksı niyetine kullanalım. Attın deme sakın bana.
Gitti.
Ya hemen böyle bir şey niye atıyorsunuz? Ben onu anlamadım. Değerlendirilir yani o.
Ne bileyim attım gitti.
Ya şimdi bak al sana bana, bana diyordun saksı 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 diyor.
Ege'ye çöpü gönderdim gitti.
Mesela bazen diyorum ki saksımız olsun. Al sana güzel bir tuğladan saksıydı yani o.
Neyse gitti artık çöpü, yapacak bir şeyimiz yok.
İçine onun o dolma biberi alırdık mesela tek başına.
Olabilirdi. Ama olmayacak artık.
Yani, yani iyi, ne yapalım?
<laughs>
Sağlık olsun.
Ya orada duruyor. Ben de bana değerlendiririm diye düşünüyordum. Ben, ana, ben de ki ben açacağım, ben onu sana derdim atma diye. Ben atmaz diye durur diye düşünüyordum onu.
Yok dedim ya direkt ben atıyorum bunu diye. Anlamadım.
Anlamadım canım.
Bugün öyle geçti gitti.
Yani ne yaptık işte, sanayiye git, oraya git, buraya git. E yarın da e, şeye gideceğiz.
Hem şeyle
Biraz sabah randevu almamız gerekiyor.
evet avukatımız Tolga ile görüştük. Ee, normalde bugün niyetimiz e, o şekildeydi ama bugün o olmadı. E, randevu alamadık daha doğrusu tapudan.
Yarın tapudan şey, e, sabahtan hemen arayıp tapu randevu al talep edeceğiz. Tapuda biz işlerimiz var, onları halledeceğiz. Oranda e, e, şeyin yanına gideriz. Tolga'nın yanına. Tolga'yla bir istişare yaparız. Ne yapacağız, ne edeceğiz diye bir o tapudan sonraki iş. Ben dedi ki tapuya gidin abi, işlem var, onu yapın dedi. Oradan dedi ya, buluşuruz Tolga'yla.
Bir telefonlaşırız eğer müvekkilin bir şeyin yanına gitmediyse, eğer ofisindeyse.
Yani mahkemesinde yoksa bir şey yoksa e, onu bir yarın bir şey yapalım, sonuçlandıralım Allah'ın izniyle.
Evet, bir de bu e, bu bizim işlerle ilgili görüşelim bir Tolga'yla.
Evet. Onu da bir konuşalım. Sizin bu şeyi. Ee, ben şey düşünüyorum işte, bu olmazsa sana da bir vekaletname çıkartalım. Verelim Tolga'ya senin adına. Ee,
Olabilir. Benim adıma da ilgilenebilir.
yani.
Çünkü bazen e, yetmiyor aklımız bir. E, artı
Ya şimdi e, bazen işte bir yerden bir şey geliyor, bir şey kalıyor. Ya biz tam hani bilmiyoruz nedir ne değildir. Öğrenen hani. E, hiç olmazsa onlar Tolga ilgilensin.
sağ olsun, Allah razı olsun yine. Allah bol müşteriler versin. E, bizden yaşlı küçük kardeşimiz gibi.
Amin amin. Çok böyle şey e, kardeşimiz çalışkan bir de yani hiç e, işini çok güzel takip ediyor. E, hemen arar abi işte böyle bir şey var yapıyor, bilgin olsun, bilgilendiriyor da hemen. Yani çok sağ olsun şey yapıyor yani.
Aynen, danıştığımız bir şey olduğu zaman hemen cevap veriyor.
Valla E-Devlet şifre, E-Devlet şifremi bile biliyor benim. Yani hepsini verdim ben Tolga'ya. Dedim ben Tolga ben dedim yorma. Abi dedi tamam. Hatta arıyor abi şöyle bir şeyim var diyor. Bir yazı yazılması gerekiyor diyor. Tamam da Tolga hallet. Sonra hallediyor ya da beni arıyor. Abi ben de böyle bir şey var hallettim haberin olsun diyorum. Tamam abi sağ ol.
Sonuçlanmamış davalarımız var, sonuçlanmış davalarımız var.
Evet, bazı şeylerimiz var.
Ee,
Onlarla ilgileniyor.
aynen e, hani bir şeyler böyle bir şeylere e, rayına oturması gerekiyor artık.
Vesile oluyor. Yani.
Tabii ilgilenilmesi de gerekiyor.
Şimdi Gülizar, Gülizar'ın da var bazı böyle e, sonuçlanması gereken şeyler var. Süreçler var.
İlgilenilmesi gereken davalarımız var.
Evet, e, bunların içinde işte Gülizar'ın da bir vekalet verelim olmazsa bir hafta ondan sonra.
Çok güzel olur.
O her şeye artık o baksın etsin.
Evet, bir şeyleri e, nasıl derler, hızlandırmamız gerekiyor artık.
Evet.
<laughs> E, çok iyi bir şeylerin olabilmesi için, hani sonuçlanabilmesi için hızlanması lazım.
Bugün
İnşallah hakkımızda hayırlısı yani.
aynen aynen. E, güvecimiz kırıldı. Gene hala oradayım.
Peki.
<laughs>
Ya güveç deme, güveç deme ya. Benim böyle, bu hamburamı yakıyorsun hamburamı.
Ama söyledim ben sana o arada deseydin.
Ya ben o anda güveçte ne güzel ben anlamadım hani açtan anlamadım.
Anlamadın demek ki sen de. Neyse gene bayağı bir pişmiş oldu. Allah'tan güvecin hani şeyini aldı.
Ya güveçte ben şeyi çok güzel seviyorum. Yapıyordum hatta. Ee, kuru fasulyeyi.
Hı hı. Güveçte kuru fasulye aynen.
Yapardım böyle.
Bir tane kuru fasulye alacağız mecbur.
Çok güzel olur. Kuru fasulye mi güveç mi alacağız?
Ay şey, <laughs> güveç güveç alacağız. Ama şey kapağını atmadım.
Aa, tövbe yarabbim ya Resulallah tövbe ya.
Ama neden? Dolma şey tenceremin şeyine göre dolma şeye taşı koyuyorlar ya.
Ulan
Dolma taşı niyetine kullanırım böyle tabak kapatmaktansa. Geçen bak hiç aklıma ama küçük tencereydi. Onun için büyük tencere olması lazım ki üstünü kapattığım zaman
hayır diyorsun ya kapağını atmadım. E, e, atma dursun.
ne geldi aklına?
Süs olarak ne bileyim üstüne boya mı yapacağım bir yere bir şey mi koyacağım ne bileyim.
Ay ne geldi aklına? Çaydanlıktan söyleyeyim.
Ne bileyim.
Çaydanlık kapağı.
Tövbe yarabbi ya.
<laughs> Kim geldi aklına?
Babaanne rahmetli.
<laughs> Güvecin kendisini attık kapağı kalıyor.
Neyse ya bakın bir güveç daha alacağız artık o zaman. Güveç de güzel oluyor hakikaten yemek yani. Tabii o taşınırken hani çatlamıştır muhakkak ki onun altı.
Ya belli bir zamanı geldi mi ister istemez çatlıyor. Kaç senedir kullanıyoruz biz, bayağıdır uzun süredir maşallah.
Çok baya bayağı o
Normalde e, bazıları güveci aldığında
yedi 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 sekiz sene oldu o.
tabii tabii olmuştur. E, aldığı zaman ilk kullanmada çatlayanlar oluyor.
Oldu.
O da e, toprağın pişmesinden kaynaklı oluyor. Ama bizimki de şansımıza gerçekten
Toprağın pişmesine de etki ediyor da güveci ilk aldığında ocağa yani koyacaksın ya yemek pişireceksin ya, yemek pişirmeden önce de ya mesela yarın yemek pişireceksin güveçte değil mi?
ilk aldığında.
İlk aldığında onu güzelce yağlarsın, öyle ısıtırsın.
Hı hı.
Ondan sonra o yemek yapılır. Sen direkt alamaz koyarsan o çatlar. Ben, ben onu yağlamıştım onu ben.
Biz yaptık. Yaptık biliyorum.
He.
Komple yağladık. Komple onu şey yaptık aynen.
Yağladıydım onu ben.
E, ondan dolayı belki de uzun süre kullandık biz.
Yani
Bilmiyorum. E, bayağı bir uzun süre dediği gibi yedi sekiz senedir aynı kullanıyorum.
yedi sekiz sene kullandık.
Son artık yarım pişirdik pişirmedik artık mecbur tencereye aktardım. O şekilde kullandık.
Bak neyse artık gideceğiz bir güveç alacağız geleceğiz yani.
Aynen. on dokuz Mayıs gene tatil çocuklara.
Yapacak bir şey yok. Zaten kapatsınlar okulu ya.
E, yirmi sekizinde seçimler gene ikinci tura kaldı.
E, tabii şu iki bin yirmi sekizinde dokuz gene tatil.
yirmi sekizinde yapacak. yirmi dokuzunda pazartesi gene tatil. Ee, Ege'de de anne bitse artık anne okul diyor. Gitmesek daha iyi. Yani yapacak bir şey yok.
Yani
Zaten e, çoğu derste müfredatta konuları bitirdiklerini söylüyorlar. Artık son sınavlar olduktan sonra da yani gitmeseler de dediğin gibi on ikinci sınıfların zaten devam zorunluluğu kalktı.
olur yani. Aynen.
Bizimkiler de gidiyorlar geliyorlar ama hani boş geçiyor hep dersler diyor.
İyi yapacak bir şey yok. Gitsin gelsin. Yok yazılmaktansa gitsin gelsin.
Tabii tabii canım yani. Sıkıntı olmasın.
Aynen. Ee, Ne yapalım?
Söylemek istediğim bir şey var mı?
Söylemek istediğim şey, yarın biraz yoğun tempo olacak. Koşacağız, koşturacağız biraz.
Ben listemi zaten ufak ufak çizmeye başladım. Böyle yapabildiklerimi yapabiliyorum.
Sen temizliklerini yap. Bana oğluna havale et.
Ee, Ege'yle yapabilecek.
Bana bir şey deme.
Ege'yle bugün konuştum zaten.
Hı.
Ee, Ege'yle yapabileceklerim var, yapamayacaklarım var. Kendi yapabileceklerimi yapıyorum, onları çiziyorum. Ege'yle de konuştum. Anne tamam bir ara yapalım dedi. Artık onu boş bulduğu zaman. Ha bu arada neyse Ege'yle konuşacaklarınız var. Benle konuştu da seninle de konuşacak.
Neyle ilgili?
Deniz sezonunu açmayı düşünüyorlarmış da.
Yok, daha erken. Mayıs bitsin arkadaş. Mayıs bitsin. Girecek, çıkacak, üşüyecek. Ondan sonra hasta olacak. Gerek yok.
Bilmiyorum, ben bir şey demedim. Ege dedi, anne dedi babanla da bir konuş dedim ben.
Yok.
Zaten arkadaşına da bize sormadan söz vermemiş.
Haziran, Haziran'a kadar.
Biz demiş sorayım ona göre demiş ben sana yazarım.
Ee, Haziran'a kadar.
Deniz sezonunu açan oldu Antalya'da.
Ya oldu Antalya'da oldu tabii de ama şimdi havalar güven oldu. Bu havalar yanıltmasın insanı. Tamam yaz geldi, bu sıcaklar başladı etti ama şimdi suya girip çıktığına üşürsün yani. O derece.
Aynen.
Yok, ondan sonra biz o hastalığıyla uğraşmayalım. Şöyle bir, şöyle ön ayın kaçı zaten? on beş, on beş, on beş gün daha beklesin. Haziran'da gitsin.
<laughs> Haziran'da.
Evet.
İnşallah.
Neyse. Ee, bugün kadar diyelim.
Bugünlük bu kadar değil mi? Yutamadım bir anda. Sürçülisan ettik. Saffola. Kendinize iyi bakın.
Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.